Bu çocuk ne diyor? Hala yazıyor amına. Oğlum çocuk yemin ederim çok ezik. İnanılmaz ezik bir çocuk. Lan konuşsana artık.
Ha.
Emir ananı sikeyim senin de, çıkak çıkak. Çocuğu çıkarayım. Beyinsiz amına domuz. Onu sikeyim, ne oluyor? Ne gerek vardı be? Kanka. Dışı da götüme sokacağım herhalde. Bırak öldü bana. Gel.
Anana ya W kaç. Güzel. Şaka yapma ya. Ya oğlum. Son 0-5'te lan. Senin kadar ezik bir çocuk hayatımda tanımadım yani.
Rengar'a mı diyorsun?
Ha, onu. Yok yani daha hiç görmedim senin kadar eziğini. Çok salaksın ya.
<laughs>
Üzüldüm ya çocuğa üzüldüm oğlum yemin ederim böyle ayaklarım kasıldı yani çocuğun şeyinden salaklığından. Bariyer 10 saniye. Ölmeyecek ya. Ne yapacağım ben o adamı? Flash flash mı var acaba bunda ya? Oğlum yemedim ya. Hitbox'ını sikeyim ya gerçekten. Öldüm de. Minyonlarla sen alırsın orayı önce. Bu ne gerçekten ya?
Abi bu çocuk ya bir.
İyi yayınlar, nasılsınız? Tugay'ım hoş geldin.
Oh. Onu da aldılar, onu da aldılar.
Abi şunu kessenize, şunu kesin artık. Q at Mel, Q at.
Çok iyi.
İyiyiz kanka, nasıl olalım? Ya geçen maçlarda Rengar Ezi'yi, onu flamelemeye devam ediyorum hala. İnşallah yayındasındır kanka, duyuyorsundur ya, çok salaksın ya. Ya umarım senin gibi bir çocuk tanımam hayatım boyunca yani. Millet bana dışarı çık diyor şey olması için. Ben sen dışarı çık amına. Bu benden de kötü bir vaka yani. Olmadı kanka, bir tane ezik bir çocuk vardı da geçen. Klasik TR Zümrüt ya. Ya ben niye bu hook'ların hepsini yiyorum? Geri zekalı mıyım ben? Bu elodaki Thresh'leri küçümsüyor olabilir misin? Hayır. Küçümsemiyorum <laughs> ama malım yani. Mallık küçümsemek değil bu. Az önceki ölüşüm tamamen benim geri zekalılığımdandı yani.
Baltı Merigas Veskiras.
Neredesin be kanka? Buradaymış. Çocuk çok kötü ayrıca yani. Ne yapıyor kanka? Bu kim lan?
Çok iyi denedi bence.
Bariyerim vardı ya. Var mı lan ultin? Yok.
Hayır, attım ya az önce.
Kesebilir miyiz ki bunu?
Neyim ya? Oha.
Ne oluyor? Lol.
Salak basamadı.
Geri zekalı ya.
<laughs>
Çocuk çok salak. <laughs> Yedim ya bir daha bunu. Anneni.
Şey yapma. Mikail var. İlk Mikail aldım.
Ölürüz gibi. Vay gelirse kazanırız da. Şimdi 30 saniye. Hoppa. Oradan da tutsa yok derdim. Kanon Savaş mı almış sen? E biz de bir şeyler yapsaydık keşke. <laughs> Snipe'ladım sözü. Ay amına. Havada tuttu lan çocuk beni. Çocuk beni havada tuttu ultimden kanka. Buraya gidecektim. Vurup E ile kaçacaktım. Havada Q yedim. Mel iyi lan.
Korkma, Mikail var.
Çok iyi be.
Şeyin ultisine dikkat et de.
Kimin lan? Draven.
Draven.
Ölmem ya. Herhalde. Çal ama tamam. Al. Bunu da al. Aman vayı. Uf.
<laughs> Oha.
Oğlum.
Vurun vurun toteme vurun.
<laughs> Kaçıyorum.
<laughs>
He tamam. Ama ben çok farklı düşündüğüm için yanlış anladım seni.
Yok ya, bir kere intihar ettim bilerek. Orada konuşmuyordum. Çok atlamak istedim, atladım yani.
<laughs>
Thresh'in Q'sunu.
Harbiden direkt intihar etti ama.
Kanka harbi orada ölmeyi istedim yani. Ben yiyorum, sıkıntı etme. Ya oğlum girsin.
Ya oğlum girsene.
Mikail var abi.
İnince de ölmeden edemiyor. Öyle işte Arda. Arda böyle bir insan.
Öyle öyle ya.
Ne? Ne yapıyorsun? Ne oluyor öyle?
Öyle stun yemezsin kanka.
Saniyesinde lan. Şurayı bir görsem bir de.
Onu yersin, onu ne yapayım?
Burada öldüm ya. Onu aldım ama.
Hı hı. Hı. <laughs> Lan! Girmiştim ya.
Arda böyle bir insan kanka. Fatma Gül gibi kalıyordu. Nereye gidiyorsun sen öyle? Lose bura bence.
Mikail yok.
Ne yapacağım ben bu adamı, nasıl kurtarayım onu? Abi ben çok fazla görüş eksikliği çekiyorum ya bu el.
Yok artık.
Saniyesinde.
Bak abi ilkte basmadım bilerek. Ölümcül olmaz diye.
İşte bu ya.
İkincide ne oluyor ne oluyor ya. Budur abi mevzu.
Ne yapıyor kanka Tahm Kench?
Siktir git tam geç hadi. Lan gel şuraya.
Arda'nın görüş skoru ve totem sayısına bakabilir miyiz? Bir dakika önce base'den çıkmıştı.
<laughs>
O 20 oldu şimdi.
Abi benim o sıkıntı ya Yuumi oynarken. Hiç yani. Hiç inmediğim için atmıyorum ben.
Alamadım ya.
Yardım ve yataklık.
<laughs> Yardım ve yataklık harbiden.
Sıra bassan yeter ya, inmene gerek yok. Arda böyle bir çocuk yani.
Abarttın. Pardon. Böyle bir support'un olduğunu unutmuşum.
<laughs> Bir de Mikael için bir tuşu. <laughs> Abi harbiden sen onu ayarlasana kanka. Mikael basmak için bir herhangi bir tuş.
Ne? <laughs> Nasıl ya?
Ve mouse'la falan.
Sadece Mikail mi basabiliyor?
<laughs>
<laughs> Mikail yok, o yüzden basmadım.
Öldük zaten ya. Çok zor buradan çıkmak. Boşuna flash da attım bir de. Ne oluyor ya? Beni niye içine aldın? Tahm Kench mutelesenize. Çok mu?
<laughs> Tahm Kench mi var?
Ha.
Niye?
Çok biliyor ak. <laughs> Yuumi'yi de muteleyin. <laughs> Kaysa'yla ben pireymişim lan.
<laughs>
Az siktir ya. Ben bile bilmiyordum yani.
Oğlum Kai'Sa ve şey Yuumi kasınca ne böyle ya?
İstemeden şu anda Arda Gay, Berkecan ve Sudenaz'la TR Top 1 Yuumi için savaşta olabilir.
<laughs>
Yüksek ihtimal öyle zaten. Tutun bitiriyorum.
Tutun.
Ne oluyor? Ha, arkadaşlıktan çıkar şey geldi.